Ben şu an abime bir şeyler yapıyorum.
Wow, Medine Barbie slime'dan kıyafet yapıyor. Yes. Bakacağız nasıl bir şey yapacak.
Ayak.
Haydi bakıyoruz.
Dede.
Nasıl bir şey yapacaksın Medine? Haydi bakacağız. Nasıl bir şey olacak? Sizce güzel olabilir mi?
Evet. Yaptım.
Ben ilk defa görüyorum.
Arkadaşlar.
Ayakkabı yaptı Vahide Medine. Elbise yapıyor. Allah yardım etsin şu Barbie'yi.
Tamam.
Bakarız. Wow, elbiseye bakın. Göster Medine. Wow, slime'dan yaptığı elbiseye bakar mısınız Medine? Fena güzel olmuş Medine.
Nasılsınız, İyi misiniz?
İyiyiz, iyiyiz. Sen nasılsın Barbie Hanım?
İyiyim. İyiyim, sen de nasılsın?
Çok iyiyim. Sana kıyafet mi yapmışlar slime'dan?
Evet, ben istemedim kıyafet senden.
Kim yaptı sana?
Neden yaptı, istemiyorum ben.
Niye istemiyorsun? Bakar mısın ne güzel bir elbise yapmış sana.
Kim? Hayır, hayır, hayır.
Beğenmedin mi Barbie?
Hayır, ben geri kıyafetimi istiyorum.
Kıyafetini geri mi istiyorsun?
Zaten yırtıldı.
Aman bak slime'dan yapmışlar sana kıyafet.
Baba, mama,
Çünkü senin kıyafetin eski olmuş Barbie, değil mi Medine?
Evet.